Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte son oyuncuda texture pack tanıtımı yapacağız. Bu en galiba gelmiş geçmiş en troll texture pack. O ses neydi be? Gülen yüz. <laughs> O ne için ses be? Su kovası mı? Aa, bu su. Suyu gidiyor şey gibi gösteriyor. Aa, onu. Neyse ilerleyelim. Kır kır kır, topla topla. Şunları al. Tamam. Şunları al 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 al. Şöyle gidelim. Eğim yerinde gülen yüz var. Adam bana vurdu fark etmedim çünkü inek sesi çıktı. Bir dakika ya, cidden mi? Bir de bu neden yay bu kadar büyük? Çok değişik ya arkadaşlar, cidden aşırı değişik bir tekstür. Yüksekten düşünce bir çığlık sesi geliyor. Tavuk yerin... Bu ne be? Bu ne için yumurta? <laughs> Ve iğrenç bir ses çıkıyor şeyden. Su var. Hadi kafana yumurta attım. Gidiyorum ben. Tamam, en azından blok koyma sesi normal. O ses olmadan da bir değişik. O ne? Ya bu sesi ya. Cidden midemi Allah kulak etti ya. Neyse ben şöyle o zaman koşayım. Biraz kill çalmak gibi oldu ama. Neyse en azından bir killimiz var. <laughs> Gittikçe iyi gidiyoruz. Şu an aynen 80 FPS. FPS'te sıkıntı yaratmıyor ama her yeri bir değişik gösteriyor. Troll ya. <laughs> Mesela bunu normal offline'da oynasaydınız öyle bir ses çıkmazdı. Ve bu açık bir değişik. Su çıkıyor içinden. Öyle demesen daha güzel olabilirdi aslında bu tekstür. Ama o cidden çok kötü. Yani aşırı iğrenç bir ses. Ne? Neyse ben o zaman şunları giyeyim. Veya arkadaşım galiba bize geliyor. Oo. Bir dakika ya, bir sorun var. Kılıca bak. <laughs> Alırım ha seni. Bu senin kafanaydı.
Bu nereye gitti? Ya canı azdı. İn. Bak hadi. O. O neydi be? Hadi. <laughs> Kıpırdayamıyorum çünkü senden korkuyorum çünkü çok kırılıyorsun. Ne yaptığını anlamadım ama geleceğim. Çık. Çık. O ne biçim sesti? O ne biçim sesti be? Böyle ses çıkıp duruyor, bir de yüksekten düştü de değişik bir ses çıkıyor. Uy, aşırı tiksiniyorum. Oo, canımı fırlayınca da demir sesi çıkıyor. Bu su mu lan? Aman orada. Hocam basıyor. Canım. Benim hangisi canım ve bu ne biçim envanter? Ya var ya, beleşçilik yapıyor. Şimdi herifi bulup blokla bulamıyoruz ki, gidecek yer yok. Gel bak, burada adam var. Bak bak şurada. Bak bir şeyleri kırıyor. Sandıklar yenilendi mi? Aha şimdi seni gördüm. Şimdi seni bitirdim. Çık sen çık. Şöyle yapacağım. Keşke kazma da çıksaymış be. Flüt ne alaka ya? 3 kişi var. 3'ü de hiçbir şey yapmıyor. O da güzel.
Öyle dersen bir daha çıldıracağım. Bu ne yapıyor ya? Cidden bak. Böyle maç alanlardan nefret ediyorum. Şimdi bu mu kazandı? Sen şaka mısın? Bu kazandı. Neyse. <laughs> Bir maç daha atacağım. Bak gittikçe iyi gidiyor. Ve bu ne biçim? Her şeyin rengini mahvetmiş o ya. Büyük sesi çıkıyor sandık. Her şeyden değişik bir ses çıkıyor. Sinir oldum. Sen şuraya geç. Sen giy. Okey. O neydi be? Sen ne yapıyorsun? Oğlum biraz aşırı bu. Beşin olur için. Oo, çok değişik bir ses çıkıyor. Sınırsız tane şey olacak. Böyle atacaksın durmadan. O zaman güzel olabilir. Envanter içi zaten tırt. <laughs> Yine mö mö dedik öldük ya. Hadi bu sefer iyi gideceğiz. Dev gibi okum var. Bakayım. Aynen benden büyük, hatta iki katı. 40 tane şey var ama kullanmayacağım yani. Ne işe yaradığını bir kere kullandım mı? Artık bunu alacağım. Ama şurada durmasına gerek yok. Sen şöyle geç. Oo, adam prof. Pasyonel. Geliyorum uşağım. Geleyim mi? Hadi geleyim geleyim. Hadi geldim. Hadi hadi gitme hadi. Hadi geldim geldim hadi. Gelemedik. Şöyle koşsak. Ama suydu. Ama bu suydu. <laughs> Su beni yakıyor. <laughs> Adamın elinde su şişesi vardı. Ne yapabilirim?
Su şişesi. Ha tamam. Her şeyin tersi. Ama eğimi niye batırdılar onu anlamadım. Ne güzel eğimimiz vardı, onu da batırdılar. Sağ olun. Bu ne? Gülen yüz ne alaka? Ver şunları bana. Sinir oldum. Bu süt mü? Şaka mı? Boş kova açtım daha demin. Bir de şu ses de gıcık bir şey yani. Her şeyin gıcını bulmuşlar sağ olsunlar. Buna bayılıyorum. Bayılıyorum. Hadi. Aldım. Ben bir muhteşemim. Neyse şöyle gidiyoruz. Şimdi kalkanımız full. Canımız neden 3? Ha o da mı troll? Aynen o da troll değil. O zaman o kalkan mı uyuyordu? Uyuyordu. Düştük ya. Düştük. Ya eğim batmış ya. <laughs> Bu ne ya? Gülen yüz ne alaka? Ve bu ne biçim ok? Yay mı ne işte her neyse. Kuru kafa. İskelet ama bir şey bilmiyorum, göremedim. Kesin onda da bir değişiklik vardı da. Neyse şunu da açalım. Şurada da sandık var. Çok değişik bir ses çıkıyor ama cidden. Neyse. Nerede ha? Hiç sandık açmayası geliyor insanın bu sesi duyduktan sonra. Ama bu ses çok güzel. Sanki halıya bir şey atıyormuşsun gibi. Aa, gülen yüz vardı. <laughs> Suratları var. Bunu çok sevdim dostum. Maalesef dostum. Bunu ben yapmadım. Bu senin sorunun. Keşke bu havadayken birkaç tane kartopu da suratına çaksaymışım. Eğim galiba tam yüzün ortası, aynen. Tam yüzün ortası. Gel gel. Gel. Gelme gelme gelme. Lütfen gelme. Allah. Geliyor. <laughs> Aha. Bunu at, bunu at, bunu at. Kaç. Aç mıyız şu an? Anlamadım ki. Ama galiba birazdan gideceğiz. Yok. Oo geride. Bekle dur, o bize bir şey yapıyor.
Iy, ne kötü. Koş. O neydi, o neydi, o neydi? Hayır, elmas kılıcım. Bu kadar da fazla. Kim vuruyor? Kılıcım yok. Şimdi yanıyorum. Ne diye yanıyorum hatta. Böyle olur Allah'ını seversen. Neyse. Kaç. Kaç. Ne diyen adam kaç. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Flüt sesi çıkıyor. Kaç. Bu çok tehlikeli demek. Kaç. Şöyle eğim bastım. Oo, acıktım. Canım dolmuyor. Çok aç. Sana bak ne atarım, ne atarım ha, ne atarım. Sandıklar yenilendi ama hiçbir işime yaramıyor. Al hadi bunlarla oyalan. Kafana kazmayla vurmamı istemiyorsan git. Ya sal Allah'ını seversen. <laughs> Öyle ya. Bu bana göre. O canı gitti. Düştü. Aa, ışınlama bastı. Why can you do it? Bunu nasıl becerdin dostum? Tamam. Bak sana bundan atmamı istemiyorsan git. Öldük be. Hadi son bir maç arkadaşlar. Bu sefer bakalım win alabilecek miyiz bilmiyorum ama hadi bakalım deneyelim. Şu an 43 tane kuru kafamız olmuş. Kafa da minicik olmuş. Ya üf, nefret ettim şu sesten ya. Ama şu sesi çok seviyorum. Ve hepsinin farklı bir yüzü var farklı. Oo, biraz daha bundan, biraz daha şundan, şundan. Ne oldu dolmuyor. Bakıyoruz, bakıyoruz. Tamam. Trafikten önce sağa sola bakıyoruz. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Kötü mü? Ah be. Kaybettik. Bu ne? Ha, adam. Bu da ciciymiş. Neyse. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.